Çölde devesiyle birlikte yürümekte olan bir çöl insanı, güçlükle hareket eden, susuzluktan ölmek üzere olan bir adama rastlamış. Adam Allah rızası için su istemiş. Devesinden inip biçare adama suyundan vermiş. Suyu içen adam birden çöl insanını ittiği gibi deveye atlayıp kaçmaya başlamış. Çöl insanı arkasından bağırmış. "Tamam, deveyi çalıyorsun ama senden bir ricam var. Sakın bu olandan kimseye bahsetme." Bu isteği anlamsız bulan hırsız şaşırmış ve neden diye sormuş. Eğer bu yaptığını anlatırsan bu dilden dile yayılır ve insanlar bir daha çölde yardıma muhtaç birini görünce yardım etmezler demiş. Hayat akarken yaptığınız iyiliklere kötülükle bile cevap verseler, yardıma ihtiyaç duyacak bir sonraki için yardımseverliğe devam etmek gerekir. İyilik gibi kötülük de bulaşıcıdır. Rabbim bizleri insanlara kötülük yapmaktan muhafaza eylesin.